Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü, havacılığa meraklı gökyüzü sevdalısı bir avuç kişilerce kuruldu. O dönemde hava sporları ile ilgili bir faaliyet olmasa da takım arkadaşlarımızın Türk Hava Kurumu'nun verdiği radyo kontrollü model uçak, yamaç paraşütü, delta kanat, planör ve izci liderliği kurslarını almaları zamanla kulüpleşme fikirlerinin ortaya çıkmasına vesile oldu. Aradan geçen zaman neticesinde takvimler on beş Şubat iki bin on üç yılını gösterdiğinde Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü adıyla resmiyetini kazandı. Kulübümüz faaliyetleri radyo kontrollü model uçak başta olmak üzere son dönemde geliştirmeye ve geniş katılımla büyümeye başlayan yamaç paraşütü, dönemsel olarak gerçekleştirilen sıcak hava balon uçuşları, multikopter, insansız hava aracı ile havadan görüntüleme, milli bayram kutlamaları, yerel ve ulusal festivallere katılım ve hafta sonları etkinliklerinden oluşmaktadır. Bu faaliyetler kapsamında yaptığımız hazırlık ve çalışmalar sonucunda Türkiye'de ezber bozan bir takım olarak kayıtlara geçen Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü başarıları ile de kendinden çokça bahsettirdi. Bu başarılar ilk yıllarımızda Türk Hava Kurumu'nca her sene düzenlenen ve Türkiye'nin sayılı hava kulüplerinin katıldığı Funfly Ligi'nde oldu. iki bin on üç yılı Funfly Ligi'nde yarışan kulübümüz on iki kupa alarak takım birinciliği ile evine dönerken bu başarıya bir yenisini de iki bin on dört yılında yenisi düzenlenen Funfly Ligi'nde on iki kupa ve Türkiye birinciliğini alarak başarısını taçlandırmak olmuştur. iki bin on beş yılında ise liseler arasında yapılan ve aralarında Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü öğrencilerinin de olduğu Tasarla Yap Uçur yarışmasında Türkiye birincisi olmaları kulüp başarısını tescillemiş oldu. Geride bıraktığımız ay içerisinde Eskişehir İnönü'de gerçekleşen ve sertifika kontrol kursu olan P beş tecrübeli pilot sertifikasını hak edenler arasında kulübümüz sporcusunun da bulunması bu spora kulübümüzün ne derece önem verdiğinin açık örnekleri arasında yer almaktadır. üç yıldır girdiği tüm yarışmalarda ve turnuvalarda birinciliği kaybetmeyen ve bu yıl içlerinde Bafra Fen Lisesi öğrencilerinin de bulunduğu takımımız TÜBİTAK'ın uluslararası düzenlediği U A V yani insansız hava aracı tasarım ve uçurma yarışmasına hazırlanmaktadır.
Sportif havacılığın gelişmesi hava parklarına da olan ihtiyacı ortaya çıkarmıştır. Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü bugüne kadar gerçekleştirdiği onlarca başarılı projeler arasında Gençlik ve Spor Bakanlığı'na sunulmuş ve hayata geçmesini beklediği Bafra Hava Parkı projesi, Samsun Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapılmaya başlanan Kapıkaya Yamaç Paraşütü ve Seyir Tepesi projesi, Bafra Belediyesi ile hazırlanan Derbent Yamaç Paraşütü Eğitim ve Uçuş Tepesi projesi. Bu proje ile bu tepenin eteklerinde bulunan eski Devlet Su İşleri Şantiyesi'nin olduğu alanın Yamaç Paraşütü Eğitim Tesisi yapılması çalışmaları. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı ile Genç Kanatlar Bafra'dan Yükseliyor projesi ve İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi ile birlikte yürütülen Hayatına Artı Kat, Uç Uçabildiğin Kadar projeleri kulübümüz gelecek projeleri arasında yer almaktadır. Bu şartlar altında birçok başarıya imza atmış Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü, maddiyatının dar bir bütçeyle sınırlı olması, yeterli miktarda malzemenin bulunmaması ve gerekli tesislerin olmadığı, alanımızdaki yarışmaların Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Federasyon tarafından değil de bizim gibi bir dernek olan Türk Hava Kurumu tarafından yapılması nedeniyle sporcu yetiştirme, yarışmalara katılım, yolluk, harcırah ve destek olmaması maddi imkansızlıklar arasında kıvranan kulübümüzü olumsuz etkilemektedir. Bölgemizde havacılık spor branşlarında tüm imkansızlıklara rağmen gençlerimize hava sporlarını tanıtmaya çalışan kulübümüzün yararlandığı herhangi bir tesis ve lokal yoktur. Çalışmalarını garajdan bozma yirmi beş metrekare bir mekanda ve tamamen doğada yapmaktadır. Genelde pahalı olan spor dallarını içeren hava sporlarının güvenli yapılabilmesi için gençlerimize doğru ve sağlam malzeme ile sporun icra edilmesi gerekli bir önem taşır. Bizim şu anki muhataplarımızın genç ve öğrenci olması nedeniyle iş hayatına atılamamış, düzenli gelirleri olmadığından dolayı malzeme temin edemediklerinden batılı yaşıtlarını YouTube gibi sitelerden seyretmekle ve bununla yetinmek zorunda kaldıklarını görüyoruz. İşte buradan yola çıkarak meydana gelen eksikliklerin doğru tamamlanması, tesislerin proje kağıtları üzerinde askıya alınması, sporcunun yeteneğini, bilgi ve becerisini tam kazanamaması sonucuna bağlıyor. Doğru ve yerinde yatırım, maddi refaha ulaşım ve ihtiyaçların düzenli karşılanmasıyla beraber birçok genç sporcunun yetiştirilmesi, onların topluma ve devlete birer faydalı insan olarak kazanımında etkili olacağını düşünüyoruz. Biz Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü olarak tarlalardan başlayıp Fanfly Ligi'nde Türkiye şampiyonluğuna ismini yazdırmayı başarmış bir takım, inançlı, kendine güvenen ve emin adımlarla her türlü zorluklara rağmen yolumuzda ilerlemeye devam eden bir kulüp olacağız. Bugüne kadar yaptıklarımızın bundan sonraki süreçte ise tüm yapacaklarımıza teminat olup, hava sporları dalında kulübümüzü, yetiştirdiğimiz genç sporcularımızı ve bu spora gönül verenleri hak ettikleri yerlere taşımak olacaktır. Bafra Hava Sporları ve Gençlik Kulübü sundu.